Günaydın arkadaşlar. Evet, ben hazırlandım ve şimdi arabaya gidiyorum. Bugün inşallah İzmir'e, Türkiye'ye uçuyoruz ve akşama geceye Kütahya'dayız. İnşallah. Evet. Şöyle yemeklerim var ve bavulum. Hadi bakalım hayırlısı. Sizi çok seviyorum. Bugün inşallah hep yanımda götüreceğim. Bu arada saat sabah şu an sekiz buçuğa, yedi buçuğa geliyor. Neyse ben daha fazla konuşmadan gideyim. Arkadaşlar havalimanına geldik. Şimdi Corendon Airlines'ı bulacağım. Ondan sonra da check-in yaptıktan sonra bitiyor. Bakalım. Hemen bakayım. İzmir on ikide. Arkadaşlar havalimanındayım. Şimdi yüz yetmiş kapıya gidiyorum. Ve bavullarımı vereceğim. Dolu gibi. Şimdi yüz yetmiş bir kapıya gidiyoruz. Şu ileride bir yerde. Ta ileri kadar kuyruk var. İnanamıyorum. Burada yarım saatten çıkamayız. Arkadaşlar biz havalimanına check-in'imizi yaptık ve dışarı çıktık. Bavulumuzu falan da verdik. Şöyle boarding kartlarımız. Ee, ve suyumuzu içeceğiz, kahvemizi içeceğiz. Çünkü e, içeri girmeden önce suyumuzu falan alacağız. Onu da atmayalım diye burada bitirip girmeyi düşünüyoruz. Ve şu an herkes bana bakıyor. Şu kapı da sinir etti arkadaşlar. Tam kapının önünde oturuyorum. Neyse daha fazla mırıldanmadan, zırlanmadan ben kahvemi içeyim ve bu arada çok sıcak. <laughs> Çok kötü. Ben sıcağı sevmiyorum. Keşke hep kış olsa. Arkadaşlar şimdi girdik ve boarding alacağız. Daha doğrusu ne boarding ya. Şalterden geçeceğiz. Kontrolden. Şöyle uçuyoruz. Yes. Hadi bakalım. Evet. Gate'e gidelim. Burası da bayağı boşmuş arkadaşlar. Bizim kapıya doğru gidiyoruz. Bavulcu. Nasıl ya? Dişçi varmış burada. Görüyor musunuz? Hiç bitmiyor. C kırk. Evet az kaldı. Burası kapı. İyi, fazla kişi yok arkadaşlar. İnşallah öyle diyorum. Geri arıyorum. Dolu. Oh my god. İnanmıyorum. Dolu arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar Duty Free'deyiz. Şöyle biraz gezeceğiz. Türkiye'dekiler daha uygun sanki. Burada ne varmış? Ha, Shiseido falan. Evet arkadaşlar sıktım şunu. Çok güzel kokuyor. Dior. Ich glaube, ich kaufe mir das später. Şöyle göstereyim de.
Güzel değil. Ben şunu çok beğendim. Bak bu çok güzel. Koklasana bir. Acayip güzel. Aç yukarı kaldır. Güzel değil mi?
Ja.
Ben beğendim bunu. Ich mach Foto davon. Bunu da istiyorum da ama fazla beğenmedim kokusunu. Dışı çok güzel. Hmm. Ama deminki J'adore da Dior'dan çok güzel. İstediğim parfümü buldum. Bunu kesinlikle Türkiye'den alacağım. Signature von Chloe. Çok güzel. Gidiyoruz arkadaşlar. Kapıya. Biniyoruz uçağa. Şimdi uçağa gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar uçaktayız ve boarding check. Şimdi İzmir'e uçuyoruz inşallah. Varınca açarız. Uçakta da açarım ben size. Bunaldım, bunaldım. Heated. Bunu demesem olmazdı her vlogumda. Evet, gideceğiz şimdi. Çok sıcak Allah'ım. Gerçekten çok sıcak.
Üzerinde bantlar, üzerinde bulunan bantları çekerek gözünüze göre ayarlayın.
Hadi uçuyoruz.
The emergency lights leading to exits are located through the aisle on the sides of overhead bins and above the emergency exit doors.
Evet, uçak şu an yürüyor arkadaşlar. <clears throat> Gökhan Bey de tahliye şeysine bakıyor. Öyle.
In, in case of evacuation, the lighting system shown by the crew will lead to the nearest exit.
Uçunca gösteririm. Şimdi biraz da uçuş sahnesini göreceksiniz.
You must leave behind all hand luggage, high heels and sharp
Hızlı bir şekilde çekeceğim.
Gerçekleştireceğiz. Uçuşumuz iki saat kırk beş dakika olarak planlandı.
Ve bulutlardan geçiyoruz arkadaşlar. Çok çarpıyor, çok çarpıyor. Evet arkadaşlar, kendim yanında bardak ve çay getirdim. Sıcak su istedim. Şimdi gideceğiz. Ne yapmam lazım değer.
Cep telefonlarınızı ve diğer elektronik cihazlarınızı kapalı konuma
İniyoruz.
Meine Damen und Herren, wir haben soeben unsere Reise.
Verlassen. Bitte kehren Sie zu Ihrem Sitz zurück, schnallen Sie sich an, vergewissern Sie sich, dass Ihr Sitz senkrecht ist. Die Tische, wo Ihnen verschlossen ist, und Ihre Sonnenblende.
Arkadaşlar indik ama böyle böyle yaptım. Korktum e, düzleştiremeyecek diye. Ay nasıl titriyorum baksanıza. Güle güle. Pasaport kontrolüne gidiyoruz. İndik bu arada gördüğünüz gibi. Sağ salim. Türkiye'de arkadaşlar oğlum tam da biz geldiğimiz an geldi. Şimdi bir lavaboya gidip elimizi yüzümüzü yıkayalım. Hadi gel. Hadi. Şöyle bakalım. Nerede? Aa, Duty Free'ye girelim gel. Sagen. Arkadaşlar bize özel araç şu an Uşak'a gidiyoruz. Bu arada Red Bull şeftalili içiyoruz. Çok güzelmiş. Beğenmiş. Evet. Arkadaşlar burada umudun bittiği yerde mucizeler çiçek açar yazıyor. Görebiliyor musunuz? Çok tam Türkiye ya. Arkadaşlar Kula yakınında şu an mola veriliyor. Şöyle çorba istedim ben, fazla sevmiyorum zaten yemek yemeyi şu an sıcakta. Öyle. Arkadaşlar şu an beni çok kötü görüyorsunuz, bir dakika. Evet, biz birazdan Uşak e, otogarındayız. Kardeşim almaya geliyor. Ve aynen sağ olsun. Ve hele şükür çünkü çok durduk yolda. Yemek yedik, lavaboya gittik. Evet, şu an yavaş yavaş Uşak'a giriş yapıyoruz.
Im Kuhn von Deutschrap M Cs.
Die Muhtar ist hier. Und ich tue jetzt, Wallah, wird richtig peinlich sein für dich, ne?
Muhtarlık. Ya tam da.
Alle ganzen da.
Bak şu sol taraf dayımın kahvesi kapatmış bile. Şurası anneannemin. Arkadaşlar yeni bir günden merhabalar. Biz kalktık, kahvaltı yaptık değil mi?
Hı.
Şimdi Uşak'a gidiyoruz. Diğer evimize. Burası köydeki ev değil mi?
Hı hı.
Öpeyim. Sen de beni öp. Ay. Hadi gidelim mi? Evet, bu da köydeki evimiz arkadaşlar. Bak köpek de var Nisa, görüyor musun? Şöyle evimiz. Dedem. Nisa köpek sana geliyor. <laughs> Bak.
Darf ich umfahren?
Baksana kim var? Burada.
Ja, Freunde, was geht ab? Wie geht's euch, Freunde? Machst du Foto?
Video.
Mach Foto.
Abi dedem kapatıyor şu an. Zil. Aa, <laughs> dedem zil yazmış oraya. Hast du gesehen Şerif?
Ja, ja, ich weiß.
<laughs>
Die Leute wissen das nicht. Geliyorlar, zil verdi. Ah, burada zil.
Zil.
Okay.
<laughs> Evet. Şu an Uşak'a gidiyoruz arkadaşlar. İstikamet Uşak. Şoförümüz Seko. Yanındaki büyük Seko. <laughs> <laughs> Anlayan anladı değil mi Nisan? Sen ne gülüyorsun?
Kamera.
<laughs> Çevirme bak Şerif.
Tuba çevirme var. Döneceğim diyecek.
Geri döneceksin.
Parası onlar. Ne biliyor?
O, oğlum niye basmıyorlar?
Allah Allah.
seksen geçen demedi mi? İnsanlar parası yok, yavaş gidiyorlar diye. Ya.
Sen çok da
Yok ben bende de fazla yok ama yine de Türkiye Türkiye için var. Yeterli.
<laughs> Arkadaşlar çok komik bir tartışma var şu an. Şey yavaş. yüz elli.
yüz yetmişe gidiyor, yüz altmışa gidiyor.
Çok mu az?
Hayır.
Ist doch egal. In der Türkei gibt es hundertzwanzig.
Yüz otuzuna gitsen yeter. Ben ona bile çok derim. Ağır git, ağır git derdim.
Ha.
Babam artık e, bıkmış da bir şey demiyor artık.
Vallahi, vallahi.
Vallahi.
Ne diyor o?
Babam bir şey demiyormuş artık bıkmış da.
Biliyor benim şoförlüğümü iyi biliyor.
<laughs> E, galiba babam da bıktı senden.
O da usandı galiba.
<laughs>
Nasıl? Önce bir bağırın. Dangalak sesinden.
Aa, bu niye açık?
Şimdi daha adım burada varmış da dedim sonuçta ya Tuğba daha.
Şu an gaza geldik. Turkcell'le halletmem lazım. Şimdi polis diyecek ki niye beni çekiyorsun? <laughs> Nisa yapma.
arkası azaldı mı buraya dur diyor, oraya geç diyor.
Evet arkadaşlar, Nisa'ya bir şeyler bakıyoruz değil mi Nisa? Hadi git çıkalım gel. Nisa aldı. Değil mi Nisa?
Hepsi beni tanımadıktan
Seko. Göko. Seko Göko.
Ne geeks.
Aha, uşağa yaklaştı.
Ağır gitmekte yarar vardır ya.
Dönüş Tuğba'nın.
Heh, ya da Afyonlu.
Artık Afyonlu bir de İzmirli.
Nisan.
Bak ben bunu sevmem işte bak. Bu olayı sevmem. Boş niye gitmiyorsunuz?
E burayı da niye bastırdı geldi bu?
İşte Uşak çarşıya geldik. Hep beraber. Dede.
Hı.
Bu da dedem. Şimdi geziyoruz. Şimdi Burger King menümüz geldi. Yiyelim bakalım.
Einmal reinbeißen. Warum?
<laughs> Afiyet olsun.
Benzetmişler de fotoğraf çekilmek istiyorlar.
Kimle?
Sizi Mero'ya benzetmişler var ya rapçi.
Mero.
He.
Fotoğraf çekmek istiyorlar. Çekilir misiniz?
Çekilebiliriz ya, ayıp ederim. E, oturun şuraya. Öyle.
Nasıl kalk kalk.
Durun. Seko dedim dedim.
Mero sanmışlar.
Her gün fotoğraf çekiliyor.
Siz de geçin isterseniz.
Sağ ol.
Evet arkadaşlar şu an Nisa kalk Nisa.
Video yapacağız.
Bir saate kadar, bir saate kadar bizim işimiz biter, o zaman geliriz dedi.
Nisa! Nisa!
Bir saate kadar, bir saate kadar.
Neredeler ki?
Sağ.
Uşak caddeler.
Hadi.
Neredeler ki?
Hier. Bizim Auto da in Das ist Marketing-Idee.
Ne oldu Nisa?
Einmal gut anmachen.
Biz şimdi?
Ya.
Bitti mi? Tamam, gel şimdi fotoğraf çekineceğiz.
Oh, tam ürkütücü. Großes war bitte.
Starbucks. Haha.
He?
Fake Starbucks.
Hadi.
In Uşak, Uşak Version. Hadi girelim.
Bak, sağ, bak. <laughs> Gökhan, Zwei.
Ja, wir wissen. <laughs> Biz nereye geldik Nisa?
Gezmeye de gezmeye.
Starbucks fake.
Bak ne diyor tekrar de?
Starbucks fake.
Fake.
Starbucks Wish bestellt. Oh, Kamera güzelmiş.
Ach nee.
Merhaba arkadaşlar.
Bir telefon gitsin aşağı.
Guck, so kann ich gut vloggen. Sieht ihr so?
Telefonum gitmez mi aşağı?
Kamera dönmüyor mu?
Nasıl ya?
Also wenn ihr zu muss, einfach hier weiter filmen.
Nein, geht nicht. Nisa, oh.
Sana çok benziyor.
Abla, ben Starbucks'ın bardağını saklıyorum.
Hm. Ben de. <laughs>
Evet, içine ben kahve yapacağım.
Abla, abla kız
Vallahi.
Onun tozunu aldım.
Ja.
çok Starbucks ya.
Evet.
Arkadaşlar, wenn es euch gefallen hat, Freunde, lasst einen Daumen nach oben da. Wenn ihr noch weitere Videos mit Gökhan sehen wollt, Freunde, lasst einen Daumen nach oben da.
Warum?
Ey, bu küçük Kamera ne şu?
Mit wem?
Siyah.
Das ist bak şu an null Komma fünf, das ist eins, das ist zwei Komma fünf.
Das ist Ocak. Ocak o.
Seht ihr das?
Hangi? Also, du hast sogar vier Kameras, ne?
Jetzt ganz hinten.
Wie?
Guck mal hier.
Nein, das ist was anderes.
O ne?
Der hat nur drei Kameras, ne?
Eins,
Bu ne?
Ja, ich habe drei.
zwei, drei.
Şu ne? Siyah.
Ihr habt das in der Hand? Keine Ahnung.
Hey, ich weiß nicht, was es ist.
Nein.
Oreo.
Söyleyeyim mi?
Das ist nicht. Na, ja, nein, sag, hör auf. Live-Test. Wie ist Fake Starbucks? Fake Frappuccino?
Diese Oreo ist so super.
Auch Fake?
Ja.
Bist du jetzt sa- sauer? Oh.
Echt reingeschissen.
Ja.
Die, das ist auch fake.
Guck mal so, was ist das für eine Farbe? Blau.
Guck mal, das ist unten, das Ding unten.
Ja, egal. Besser als nichts, oder?
Normal.
Schmeckt's? Schmeckt aber Oreo?
Ja.
Fake Oreo? Nein. Bisschen.
Mhm.
Biraz mı? Trink mal einen Schluck.
Bisschen biraz mı?
Trink mal.
Mm.
Ich.
Hey, du komplett reingeschissen bei dir.
Kahvem geldi. Ja. Aber auch egal, besser als nichts, ne?
Auch so ich bestellt.
Hör mal auf! Hör mal auf! Bist du durch?
Warum?
Alter, nerv nicht. Hör mal auf, bitte.
Ich will einmal gucken, ob das patlamak
Nein, hör mal auf.
Ja,
mal.
Das ist mein Kaffee. Bu benim kahvem.
Boah, schmeckt echt geil, ne?
Merak ediyorum.
Also nur so, dass du reich bist, oder was?
Nisa'mın frappuccino'su.
Nein.
Değil mi Nisa'm?
da musst du reinbeißen.
Göster mi Nisa? <laughs> Dir steht das voll. Sana çok yakıştı. Değil mi?
Ah, guck, Dino. Die sieht, das, das sieht wie echt aus.
Nein, das nicht schön. Gib mal.
Oh, guck mal.
Was denn? Nein, überhaupt nicht. Hiç de güzel değil. Dur, versen bana. Nisa. Cringe. <laughs> Was geht mit denen ab? Ona. <laughs> Like Uşak. <laughs> Eve gidiyoruz değil mi Nisan?
Ja.
Bak. Es gibt überall Ramada Hotels.
Echt?
Ja.
Yeni çıkarıyorlar ha.
Hmm, evimize de geldik. Görüyor musun Şeref dedemi? <laughs> Nine.
Nerede onlar görünmüyor lan.
<laughs> Nisa elini ver. Alo. Tamam. Şey şuradan şuradan gel.
Cidden cidden.